Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Demet Özdemir'in düğününe büyük bir merakla hazırlanan Deniz Baysal'dan yeni bir kare, yeni bir paylaşım geldi arkadaşlar. Yakın arkadaşının düğününe katılacak olan güzel oyuncumuzun hazırlıklar sırasında paylaştığı en güzel görüntüleri, en güzel paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni ve yepyeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.